Ben konuşurken sessiz ol.
Peki ya Lucas?
Lucas daha önceki itaatsizliği sebebiyle öğle yemeği hakkını kaybetti. Bu boş tabak bir hatırlatma. Kurallara uyun, aç kalmazsınız. Bunu kim yaptı? Siz korkunç küçük varlıklardan hanginiz buzdolabının kapağını açık bıraktı? Cevap verin.
O...
Şimdi.
O Lucas'tı Bayan Gwen.
Ah, benim ölçek ayarım senin için yeterince iyi değil mi Bay Rezil Lucas? Kendini özel mi sanıyorsun? Kendini buradaki diğer insanlardan daha mı önemli sanıyorsun? Sana bir şey söyleyeyim. Sen özel değilsin. Sen nankörsün. Sen busun. Seni açlıktan ölmek üzereyken buldum. Annen seni beslemeye bile zahmet edemedi. Ve ben buradayım. Evimi sana açıyorum. Peki karşılığında ne alıyorum? Buzdolabının kapağını açık bırakıyorsun. Ve bütün yiyecekler bozuluyor. Yeni sakinimiz Andy için iyi bir örnek olacak. Hadi Andy'ye benim evimde kurallara uyulmadığı zaman ne olduğunu gösterelim. Henry kurallara uyduğu ve beni kimin uyumsuz olduğu konusunda aydınlattığı için porsiyonunu ikiye katladı.
Teşekkür ederim Bayan Gwen. Minnettarım.
Ah, Annabelle, bir şey söylememiş olmana rağmen yanlış bir şey de yapmadın. Normal porsiyon. Senin için de geçerli Andy.
Teşekkür ederim efendim.
Bu da bizi sorun yaratıcımıza, kural kırıcımıza getiriyor. Bu gece yemek yemeyeceksin. Ve dahası biz yerken bizi izlemek durumunda kalacaksın. Çocuklar, lütfen yiyin. Yiyin dedim. Hadi buzdolabı hırsızımıza Gwen'in yemeklerinin ne kadar lezzetli olduğunu gösterelim. Hmm.
Mm, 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 mm.
Hmm. Daha yüksek.
Mm, mm.
Daha yüksek.
Mm, mm.
Kurallara uyarsanız aç kalmazsınız. Ne kadar da lezzetli.
Burası nasıl bir yer?
Her gece akşam yemeğinden sonra saat ona kadar bizi odalarımıza kilitler. Acil bir durumun varsa zili çalarsın. Ama zili çalmandan nefret eder.
Benim için ev bulduklarını söylediler. Burada olmak istemiyorum. Bunu hak etmek için ne yaptınız?
Biz bir şey yapmadık. Bildiğim tek şey onun bana söylediği kadar. Annemin beni sevmediğini ve beni burada onunla bıraktığını söyledi. Pek bir şey hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Bazen onu özlüyorum. Sanırım. Ama Gwen burada olduğum için şanslı olduğumu söylüyor. Sokaklarda olabilirdim.
En azından annen hayatta.
Bilmiyorum. Ölmüş de olabilir.
Ne? Yine mi sen? Sana kaç kere söylemem gerekiyor? Lucas seni görmek istemiyor. Burada mutlu.
Lütfen sadece onunla konuşmam gerek. Oğlumu geri almaya hak kazandım. İlerleme kaydettim.
Öf, ne ilerlemesi? Artık köprünün altında farelerle birlikte uyumamak gibi bir ilerleme mi? Hadi ama.
Hayır, borcumu ödedim. Biraz birikimim var ve şimdi kalacak bir yerim de var.
Tebrik ederim. Hadi bu kadına yılın annesi ödülünü verelim. Lucas'ın seni hatırlamaması ne kötü. Her gece bana onun annesi olduğum için ne kadar mutlu olduğunu söylüyor.
Benim oğlumu benden uzak tutmaya hakkın yok Gwen.
Bu annem.
Neden gidiyor ki?
Henry?
Ha, evet, Bayan Gwen.
Doktorlara ne söyledin Harry? Doktorlara artık benim yardımıma ihtiyacın olmadığını mı söyledin?
Hayır, hayır, hayır. Ben asla, ben, ben asla...
Bana düzgün cevap ver.
Onlara bana söylediklerinizi söylüyorum.
Güzel. Güzel.
Annem dün burada ne arıyordu?
Annen mi?
Evet, annem.
Sahip olduğun tek anne benim.
Hayır değilsin.
Bana minnettar ol. Güven içinde yaşamanı sağlıyorum. Dışarıda neler döndüğünü ben biliyorum, sen değil.
Dün gelen annemdi, değil mi? Neden onu görmeme izin vermedin?
Tamam, bu kadar yeter. Bu itaatsizlikten gerçekten bıktım. Hadi gidiyoruz. Nankör çocuklardan çok sıkıldım. Sizin için yaptıklarımı anlamıyorsunuz. Özel bir gün geçiriyor olmamız gerekiyordu. Hadi yemeğe gidelim. Şimdi.
Sosyal Hizmetler Departmanı. Ebeveynlik sorumluluğunuzu tamamen geri alabilecek durumda olduğunuz görüldü.
Girin içeri.
Lucas nerede?
Teşekkür ederim. Aa, aa, aa. Eller. Yemeğe başlamadan önce bilin ki bugün özel bir gün. İki hafta içinde yeni bir kardeşiniz olacak. Ama aynı zamanda bir kardeşinizi de kaybedeceksiniz. Gerçekten Harry, çok daha iyiye gidiyorsun. Doktorların söylediği gibi. O kadar iyiye gidiyorsun ki artık bana ihtiyacın yok.
Doktor benden ağırlık kaldırmamı istedi.
Ben konuşurken sessiz ol. Gösterdiğim misafirperverliğin sonuna geldik artık. Yarın on altı yaşına giriyorsun, öyle değil mi? Evet. Hı hı. Dünyaya açılacaksın, görebildiğini göreceksin. İşte sana hediyem. Mutlu yıllar. <laughs> Eşyalarını toplamak için iki haftan var. Lütfen herkes yesin.
Tek istediğim sizi mutlu etmekti Bayan Gwen.
Hı hı.
Peki ya Lucas? Ona yiyecek götürecek miyiz?
Lucas itaatsizliği nedeniyle ceza olarak öğle yemeği hakkını kaybetti. Bu boş tabak masadaki herkes için bir hatırlatma.
Bizi sadece para için tutuyormuş. Anne?
İşte buradasın. Seni tekrar görmek için ne kadar çabaladım bilemez.
Gwen beni sevmediğini söylüyor.
Ne? Bundan daha gerçek dışı bir şey duymadım. Seni aramaktan hiç vazgeçmedim. Benimle eve gelmek ister misin? Çıkalım mı buradan?
Evet.
O kadar da çabuk değil. Haneye tecavüz mü? Sanırım polisi aramak için nedenimiz var. Davetsiz misafir. Çocukları çalmak mı? <laughs> Bunu internette okumuştum. Bir de kendine anne mi diyorsun? Lucas buraya gel. Lucas, gerçek annen sana emrediyor.
Sen benim annem değilsin. Sen kimsenin annesi değilsin. Sen delisin.
Henry, tut şu kadını. Henry.
Lucas, annenle git. Sadece bizi unutma.
Bu ne cüret böyle? Seni giydirdim, seni besledim, sana sığınak verdim. Seni dışarıdaki şeylerden korudum. Ben senin annenim. Seni seven benim. Sana kuralları öğreten benim.
Tüm kurallarınıza uydum Bayan Gwen. Ama karşılığı kapıya konmak oldu. Her ahmak kural koyabilir ve her budala da buna uyabilir. Bu kadar kandırdığınız yeter.
Hadi gidelim buradan. Tüm çocuklar. Gidelim mi? Hadi.
Hayır. Hayır. Ne yani? Kuralları çiğneyip başınıza bir şey gelmeyeceğini mi sanıyorsunuz? Protokollere uymalısınız. Duydunuz mu? Bu çocukları öylece alamazsınız. Bunu yapmana izin vermezler. Protokole uymak zorundasın. Sen toplum için bir tehlike arz ediyorsun. Hepiniz kurallara uymak zorundasınız. Harry! Harry! Ah! Lütfen geri gelin. Kurallar sizin iyiliğiniz içindi.
Delirmiş.
Size minnettarım Bayan Jane. Hep pikniğe gitmek istemişimdir. Bayan Gwen dışarı çıkmamıza izin vermezdi.
Şuna bir baksana.
Şehir haberleri, koruyucu aile skandalı.
<laughs> Bu karma olsa gerek. <laughs>
Kim dondurma ister?
Hı?
Evet.
Tamam, çikolatalı var. Çikolatalı mı, çilekli mi?
Çikolata.
Hangisini istersiniz?
Çikolata, çikolata istiyorum.
Çilekli de var.